I think that I have to be gentle.
Merhaba millet. Uzun zamandır yoktuk. Gördüğünüz üzere artık zemin bitti. Artık bir Hayabusa sahibiyiz. Bundan sonra yeni gelen vloglar Hayabusa'yla. Depoyu daha yeni dolduruyoruz. Daha bayağıdır binmiyordum. Milletin merak ettiği egzoz sesi vardır. Ben egzoz dinletemem çünkü susturucuyla kapattık. Üst taraf kapalı şu anda. Polislerle kanka olmamak için. Fısır fısır gezeriz, öyle söyleyeyim. Hop. Bir hakikaten farklı bir makineymiş bu. Ben bunu daha önce Hayabusa bindirdim ama 2005 kasaya bindirdim. Buna öyle kullanmam nasip olmadıydı. Farklı bir makineymiş ki derler ya hani motorlar vardır, Hayabusa'lar vardır diye. Gerçekten farklı bir makineymiş. Su kürekten bulanır, Neriman dalda dolanır. Su kürekten bulanır, Neriman dalda dolanır. Gelip geçme buradan, anan babam huylanır. Ablacım nereye gireceğim? Gir artık. Amasya'nın içerisinde C modunda kullanıyoruz. Gerçekten çok kuvvetli. Standart 195 beygir. Egzoz Headers'tan Yoshimura egzozumuz var. <laughs> O arkadaki Mercedes de 300 dizel turbolu, büyük bir ihtimalle yüklü bir araba, 300 küsür beygir o.
O da farklı bir araba yani. Gerçekten güzel gidiyor. Arabayla ben bir kere oynaştım da. Su kürekten bulanır, Neriman dalda dolanır. Su kürekten bulanır, Neriman dalda dolanır. Hep geçer. Anam babam huylanır, Neriman salla gel, Neriman salla gel. Şurada Nevale var ya, Nevale'nin üst katında oturan bir tane vatandaş, İsim vermeyeceğim. Adamın işi gücü yok. Milleti burada motorcuları video çekiyor, çevreye rahatsızlık veriyor diye cayır cayır paylaşım yapıyor. Allah'tan hani şey yapmıyor, hani küfür falan etmiyor ama bayağı rencide edici sözleri var. Şimdi tamam, haklı olduğu pozisyonlar var. Gerçekten Apache dediğimiz tayfalar, o CG'cilerin egzozunu patlatanlar var ya. Hani onlar buraları yakıyor resmen. Adamın attığı videolarda da genelde onlar var, böyle çatır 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 egzoz sesleri. Adam onları çekip çekip atıyor. Gecenin sessizliğini bozan kendini bilmezler falan filan diye. Adam haklı haklı da işin anormal boyutu ya, adamın hiçbir işi olmaz arkadaş ya. Oturuyor balkonda onları çekiyor arkadaş. Hani haksız demiyorum da. La işinde mi yok arkadaş? Erinmiyor mu ya? Ben erinirim şahsen. Ben motorcuyum. Ben hani bu gözetlemeye erinirim la. Garip bir adam ya. Adamla ben bir ara diyaloğa girdim internet üzerinden. Dedim bak abi. Hani yaşı başı yerinde. Dedim abi bak bu yaptığın şeyden biz de müzdaribiz. Hani ben de büyük motor kullanıyorum misal. Hani küçük motoru dediğin videoları çektiğin adamlarla bizim bir alakamız yok ama. Yani genel olarak motorcular dersen iş değişir ama hani kendini bilmezler elbette var. Bundan biz de müzdaribiz dedim. Ama genelleme yaparsan iş değişir dedim. Ben de o işin içine gireyim. Bak ben bakın Amasya'nın içerisinde motor kaç devirde? 2000 devirde bak. Egzoz sesini bile duyamazsın. Niye millete rahatsızlık var? Ben Ben geziyorum arkadaş, yani millete rahatsızlık vermenin bir mantığı yok. Ha, şehir dışına çıkarım, gazlandırmış bilmem ne yaparmış, tamam orada da kimse kusura bakmasın. Hani onda da şehir dışına çıktıktan sonra da polis gürültüden yazacaksa da yazsın kardeş, ben binerim yani, uzun yolda da basarım ben buna. Ona da kimse bir şey demez. Ama şehir içinde yani çocuklar hakikaten yapmayın diyorum. Hani izleyenler millete rahatsızlık vermeyin, gerçekten sıkıntı. Hastası var, sökeri var. Hani hep aynı şey diyor, hastası sökeri. Memleket gerçekten hasta. <laughs> Ben hastanede çalışırım, bilenler bilir. Memleketin nüfusunu saymak isterseniz acile gelin. Girişte bekleyin, gelenleri not alın. Memleketin nüfusunu oradan öğrenebilirsiniz. Lan herkes mi hasta olur memlekette? Bu arada Z1000 SX benim ne zaman almıştım onu? Darbe ne zaman? 2016'da olmuştu herhalde. Evet, 2016. 10 Temmuz gibi falan, 10 Temmuz 2016'da Z1000 almıştım ben. 3 senedir bendeydi. 3 senedir kullanıyordum. Bu sene benim aklımdaki makine zaten Hayabusa'ydı. Hayabusa alacağım diyordum. 2008 bir Hayabusa aldım. Arkadaşlar takas yaptık Ordu'dan. Takas yaptık. Motoru Amasya'ya getirdim. Bismillah. Dakika bir gol bir. Motorun alt sargısı yanık çıktı. Adama söyledim. Hiç oralıklı olmadı. Yalnız bak şu zaman oldu. Eğer izlerse de bilirlerse de. Hani sargı dediğiniz kaç para? Açık söyleyeyim, ben 400 liraya sargıyı yaptırdım hani. Ya 500 lira masraf oldu, öyle söyleyeyim. 400 liraya sargıyı sardırdık. 400 küsür liraya. Ustaya verdim işte söküp takmaya. 500 lira diyeceğim. Adama yazdım, kardeş dedim hani bak böyle böyle hani motoru aldım, sargı yanık. Bana 500 lira borcum var. Ha bu dünyada ha öbür dünyada fark eden bir şey yok. Benim senden 500 lira alacağım var, haberin olsun. Verirsen amenna, vermesen yine canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok ama benim alacağım var. Ben hakkımı helal etmiyorum. Hani tamam motoru güzel olabilir. Eyvallah, sıkıntısı yok. Ben sana buyur ya yekerim buyur. <laughs> Ne demek? <laughs> Tamir eden çocuğun biri de bu. Şimdi dedim ki kardeş bak şu zaman oldu. Motorunu öyle bir şey oldu ki pazartesi günü motoru aldım. Hani bu sefer patlaktı. Farkına varmadım yani, motora bindim, Amasya'ya geldim, sıkıntı yok. Sabah çalıştım, sıkıntı yok. Bankaya gittim. Lan bankadan çıktım lan işin kötüsü ama senin göbendesin. Herkes geliyor motora bakıyor falan. Lan marşa bir baktım tık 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 yok, gerisi yok. Sen sağ ben selamet. <laughs> 2-3 tane çocuğa dedim ki lan gençler gelin bakayım şunu yiğitin de çalıştırak bu motoru yok. Motoru vurdurduk, çalıştırdık. Sonra ustanın oraya, usta bunda bir sıkıntı var. Şarjda mı var bir bak.
Ölçüm yapıldı. Sonuç itibariyle şarj yok. Alt sargıya baktık. Sargı yanmış. İşte adamı dedim bak böyle böyle sıkıntı var. Sağlamdı. La sağlam değil, bu kömür gibi olmuş. Bu yeni olmamış ki. Yani yeni olan sargının yanığı belli olur. Bu yeni değil. Hani tamam sıfır mal da almıyor da. Sağlam niye verdin? Hani bir hafta sonraki mesele ki bak motor bozuk. Yani hani bozuk verdin sen bu motoru bana. Bilmeyebilirsin. Yani hakikaten haberin olmayabilir ama hani hak var, hukuk var da bunun ötesi yok. Haktan hukuktan bahsedeceksem namazlı abdestli bir yemde haktan hukuktan bahsedeceksem bunun parasını vermek zorundasın. Hadi motoru sen kullanacaksın dersin, lan yarısını ben karşılayayım dersin. Ana amenna dersin bir şekilde. Sonuçta bilmiyorsa yapacak bir şey yok. Hiç ıh demedi. Ben de yazdım kardeş bu dünyaya da öbür dünyada benim senden 500 lira alacağım var. Keyfim bilir dedim. Mesaj attım bıraktım. Helal edeceğim mi etmem abi. Ben çünkü ona motor verdim. Dediğimin haricinde en küçük bir sıkıntı yok. Motoru aldı. Arkamdan konuşabileceği hiçbir şey yok. Zincirinde hafif tıkırdama var dedim ki öyleydi. Zincirde şey dediğim yani zincirde hafif tıkırdama var. Değişmesi gerekiyor mu? Değişmesi gerekmiyor. Değiştirirsen sen bilirsin. Değiştirecek bir şey de yok. Hafiften bir gerilme var bir yerde, öyle söyleyeyim. Önemli bir şey değil. Lastiği de gösterdim, fotoğraf attım. Başka? Zincir, lastik. Tamam ben bunları söyledim. Var mı onun haricinde bir şey? Yok. Ben ne yapayım? Var mı benim yapacağım bir şey? Sen ne dedin? Bu motorun neresinde var? Bir yerinde bir şey yok. Bozuk. Yani velhasıl kelam bir 500 lira daha masraf yaptım, öyle söyleyeyim. Aha abi. Abi. Selamünaleyküm. Abi motoru yeni aldım. Susturucu taktım. Sesinin solunu kestim, bir bak istiyorsan. Ha, susturucu üstünde. He? 922. Ha? Değil abi, orijinal değil de baksana burayı kapattım. Şey yok. Baksana şey, deliği kapattım abi komple. Yok. Ya, 1300 abi. <laughs> O kapağı açtı mıydı komple şey yapıyor.
Orijinal egzozunu takacak.
Yok ya abi ya. Yok zaten hani Amasya'da artık çıkarmıyorum kolay kolay da.
Kim ihbar edeceğim?
İhbar yoktur abi, benzin aldım şimdi döndüm geleyim ben.
Nereden geldin sen?
Ha?
Nereden geldin?
Petrol tarafından, petrolden içerisinde.
Yeşili ne yaptın?
Ha?
Yeşili ne yaptın?
Verdim gitti. Oraya. Yok zaten bunun sesini duymam abi ben hiç abi yok ben dediğini anlıyorum canım.
Abi bak ben
Yani ben biliyorum, sıkıntı yok.
ben ondan sonra yanında vurdum. Yok kafayı taktınız, yok bilmem ne falan demedim.
Yok abi öyle bir pozisyon yok zaten, geldi mi bile duymamışsındır beni.
Gördüğün hepsine söyle yani.
Ya yok zaten bizdekiler ya susturucu yaktı ya orijinal egzozunu da attı.
Yasak vallahi hepsi aynı.
Yok abi hepsinde var.
Hiç değil.
Mustafa abi egzozu taktı, orijinal egzoz üstünde.
Abi ya. Yok.
Bilal düğün oldu muydu belki takıyor binde bir. Ben vallahi sana da kendim yaptım ya onu. Onu sökersem hepten yıktıyor.
Abi yok. Bu egzozu değiştirecek. Orijinal egzozu kaç?
Yok ya abi ya.
Kaç milyar şu egzoz?
7 milyar mı ne?
7 milyar. Şuna 7 milyar veriyorsun. Bunun orijinali.
Vermedim abi, motoru böyle aldım daha.
Tamam neyse. Motor kaç aldın?
<laughs> Takas yaptım ya.
Kaç lira değeri?
45. Ya onu verdim bunu aldım, öyle söyleyeyim abi.
45'lik motor şey yaptıysan o zaman abi bu
Ya ama sen içine çıkarmıyorum zaten. Büyük 1300 abi bu.
abi bilmiyorum başımıza vallahi geçen gün yani 40 yaşıma gelmişim sizin yüzünüzden laf. Yani sizin yüzünüzden motor.
Ya biliyorum ben anlıyorum. Ben seni anlıyorum abi. Ondan yana sıkıntı yok. O yüzden zaten biz gürültü olmasın hep tın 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 gidiyor, tın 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 geliyor ya da.
Abi gitmeyin işte. Hiç binmeyin. Yani böyle motora binecekseniz binmeyin. Adam kabul etmiyor, istemiyor.
Ya zaten bizimkiler göremem abi artık, yalan yok, çıkarmıyor abi da.
Sabahtan biri Çinlere bizi şikayet etmiş. La ben niye şikayet edeyim?
Ne diyeyim?
Sanki kanunu ben çıktım. Yok 33 milyara motor aldım. 6,5 milyara egzoz aldım. Bunun vergisini de veriyorum. Madem bu yasak niye devlet bunu satışını yapıyor? Bana ne, bana ne, bana ne soruyor?
<laughs>
Git mali idarelere sor.
Yok
Gelir dairesine sor.
işin şey tarafı veriyorum da. Yani bu verdiğin zaman
Kullanmak da yasak ama
egzozu bağırtıracağın anlamına gelmez ki abi.
ben bunu millete söylüyorum. Abi bağırtırma değil. Bu şekilde.
Bu ne abi ya? Evet arkadaşlar gördünüz işte. Yani mesele senlik yani benlik ya da onluk değil. Sessiz sessiz de gitsen yani 3-5 tane adamın yüzünden hep beraber yanıyoruz.
Sıkıntı o. Şimdi bu abiler memur bey değil mi? Bak içli dışlı samimi olduğumuz adamlar. Adamların bile yapacağı bir şey yok yani. Ne diyeyim adamlara? Adamlar yani onlar müzdarip, şikayet var yani. Adam hakikaten bak CİMER'e şikayet etmiş diyor. Adamın yapacağı bir şey yok ki arkadaş. Efendi gibi kullansan da, şehir içinde cört cürt ettirmesen de, milletle de papaz olmasan ne var yani? Vatandaş rahatsız işte, ne bağırtıyorsunuz arkadaş?